Yeni doğan bebeğinizin gazının olması çok doğal çünkü gördüğünüz gibi zavallı bebek daima sırt üstü yatar pozisyonda. Kendini çevirmeyi ancak üçüncü aydan sonra başarabiliyor. Mukozadaki e, bakteri florası oluşmamış. Hazım bakterileri bile doğduktan sonra yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. İlk günlerde hazım sistemi çok ilkel çalışır. Yukarıdan emer, aşağıdan kaka yapar. O yüzden de ilk on gün, bazı bebeklerde ilk hafta, bazı bebeklerde bu süre yirmi gün sürebiliyor. E, emer ve kaka yapar. Emer ve kaka yapar. Gaz sorunu yoktur. Hatta öylesine gürültülü kaka yapar ki altını açtığında bazen küçük bir leke görebilirsiniz. Yani hızlıca havayı dışarı atıyor. Ama bazen ilk haftada, bazen on gün sonra, bazen de yirmi gün sonra bir akşam saati bebeğiniz kıvranmaya başlar. Sürekli aranıyordur, ağzı açıktır, sanki aç gibi görünümü vardır ama huzursuzdur. Karnı gergindir. Bu gazın oluşturduğu bir spazmdır. Çünkü artık bağırsaklarda peristaltik hareketler başlamıştır. Hazım bakterileri oluşurken de hava kitleleri olur ve bu e, minik hava kitleleri birbirine eklenerek ince bağırsakta e, hızlıca hareket edip kalın bağırsağa geçtiklerinde kalın bağırsağın hareketleri bağırsağın gidiş yönüne doğrudur. Yani kalın bağırsağımız yukarı yükselir, devam eder, döner ve rektum ve anüsle sonlanır. Bu yüzden de bu hava baloncuklarının birbirinin üzerine eklenerek, büyüyerek e, sıkışması devam eden kolonun dönüş noktasında olur ve bebeğin çok canını yakar. Ancak bebekler kendilerini ağlayarak ifade ediyorlar e, ve e, kendi sorununu çözebilmek için de emme ihtiyacı duyuyor. Çünkü bebeğin dünyada onu rahatlatan tek şey e, bildiği emmektir. E, bu bize bebeğimizin doymuyor olduğunu düşündürür. Oysa ki doymayla ilgili değildir. Mutlaka karnını kontrol edin. Eğer bebeğinizin karnı çok gergin ise e, spazmı çözmek için biliyorsunuz sıcak işe yarıyor. Ya e, bir jel ped koyabilirsiniz ya da ellerinizi hızlıca birbirine sürerek ısıtıp karnına koyup hafifçe bebeğinizle e, temas kurabilirsiniz. Göz teması ve konuşabilirsiniz. Kıyamam, çok mu acıyor bebeğim karnın? Hadi şimdi geçecek. Sıcak iyi gelir. Oradaki spazmın açılmasını sağlar. Ve bu bazen bebeğinizi rahatlatır ama hala orada sorun var. Ve o hava baloncuğunun Çözülerek yayılması, çıkması bebeğin rahatlamasını ve e, karın e, boşluğunda emmek için yer açılmasını sağlayacaktır. Eğer gazı çıkartmaz, sadece spazm geçirecek ilaçlar kullanırsanız bu hem bebekte tokluk hissine sebep olur hem de sorun iki saat sonra geri gelecektir.